Doğa zaten evde. O hastanede aynı gün taburcu edildi. Onun sadece göğsünde morarıklar, diş izleri vardı. Tutamamış yani, dişini atmış ama yakalayamamış Allah'tan. O günden beridir yanında olmaya çalışıyoruz işte. E, yalnız bırakmamaya çalışıyoruz. Ya mesela bugün geldim, şurada e, köşede oturmuş yerde televizyona bakıyordu. Yani dalmıştı yani büyük ihtimal hala aklında. Çocuk geceleri mesela uyukluyor, sayıklıyor, sayıklayarak uyanıyor, su istiyor, böyle teller içinde kalktı oluyor. Birkaç kere oldu. Daha, tabii bu uzun sürecek bir süreç yani Doğa için çok zor. Kardeşi gözlerinin önünde köpeğin ağzından aldıkları için bu süreci unutabileceğini, kolay kolay unutabileceğini düşünmüyorum. Tabii biz desteği veriyoruz yani. Ve psikologlar da birkaç tane randevu verdiler, gelecekler yine Doğa için eve. Ayrıca belediyeden de e, aradılar. Onlar da bir psikolog yönlendirmişler. Gelin dedik. Onlar da Doğa'yla bir görüşmeye gelecekler. Efe şu an hastanede, hala hastanede bir süre daha kalacak galiba çünkü biz görüşmeye gittik. İlk defa özel izin aldık. Yani hijyen önlemlerini alarak Doğa'yı normalde almıyorlardı. Küçük olduğu için oraya girmesi yasakmış normal olarak da. E, özel izinle gittik. E, ilk defa kardeşiyle görüştü. İkisi de çok mutlu oldular. Biz de çok mutlu olduk gerçekten. Biz de bunu dün götürdük işte. Kuduz aşısının ikincisini vurduk.